Var mısın başlıyor.
Beşiktaş Hatayspor maçının tartışmalı pozisyonlarını ChatGPT ile birlikte konuşacağımız Var mısın programına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz 1000 abone. Sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca sizin de Beşiktaş Hatayspor maçının hakem yönetimi için görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Biz şimdi Onur'la bir başlayalım. Sizin de görüşleriniz bizim için çok önemli bu arada. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İlk pozisyonumuzla başlayalım. Bu maçtaki ilk pozisyonumuz 11. dakikada Hatayspor'a bir offside bayrağı kalkmıştı. Bu pozisyon devamında da yanlış hatırlamıyorsam bir penaltı pozisyonu olmuştu. Bu pozisyonda verilen offside kararı sence doğru mu?
Ya açıkçası pozisyonda offside verilmesi doğru çünkü Hataysporlu oyuncunun top ayağından çıktığı anda Strandberg Paulista'nın önünde kalıyor zaten. O yüzden bu pozisyonda offside verilmesi doğru karar. Strandberg şöyle offside'a kalıyor. Kollarıyla koşma hareketi yaptığı için aslında biraz kol farkıyla offside'a kalıyor. Ama pozisyona baktığımızda zaten açık bir şekilde Paulista'nın önünde kaldığı görülüyor. O yüzden bu pozisyonda offside verilmesi doğru bir karar.
Açıkçası bence bu pozisyonda offside yok çünkü benim gördüğüm kadarıyla arkada Svensson bozuyor gibi geldi bana. Yani bence ondan dolayı pozisyonda offside verilmese daha doğru olabilirdi gibi geldi bana. Şimdi ChatGPT'nin yorumuna bakalım, o ne demiş?
Pozisyon özeti. Hataysporlu oyuncu savunma arkasına koşu yapıyor, pas atılırken önde olduğu gerekçesiyle yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Hakem değerlendirmesi. Pas anında Hataysporlu oyuncu Beşiktaş savunmasının önünde, pozisyon açık şekilde ofsayt çizgisi ihlali içeriyor, VAR incelemesi gerekmeden doğru tespit edilmiş, oyun hızlı durmuş, ofsayt kararı doğru. Yardımcı hakem çok doğru bir bayrak kaldırmış, pozisyon net ofsayt.
O da seninle aynı düşündü. Sanırım ben yanlış gördüm diyebilirim o zaman. İkinci pozisyonumuza geçelim hazırsan. İkinci pozisyonumuz Mustafa ve Calvo'nun 24. dakikadaki penaltı pozisyonu. Bu pozisyon için görüşlerini alalım.
Ya pozisyonda aslında doğal bir şekilde omuz omuza mücadele var. Zaten iki oyuncu da topu almaya çalışırken birebir omuz omuza mücadeleye giriyorlar. Ama işte buradaki fark, Calvo buradaki fiziksel mücadeleyi kazandığı için Mustafa yere düşüyor. Ya Mustafa'nın da fizik kalitesinin düşük olması bir yerde normal çünkü daha genç bir oyuncu. Bu konuda kendini geliştirebilecek bir oyuncu. Burada aslında Mustafa'nın düşmesinin sebebi tamamen fizik kalitesinin düşük olması. Yani o pozisyonda herhangi bir karar verilmemesi doğru bir karar. Dediğim gibi pozisyon tamamen ikili mücadeleye dayalı. Calvo biraz daha güçlü olduğu için Mustafa'yı deviriyor sadece.
Bu konuda ben de seninle aynı fikirdeyim. Çünkü bu pozisyon tam bir ikili mücadele. Sonrasında Mustafa kesinlikle kendini yere atmıyor ama güçsüz kaldığı için yere düşüyor.
Evet.
Bu pozisyonda bence penaltı kararı verilmemesi doğruydu. Şimdi ChatGPT'nin yorumuna bakalım. O ne demiş bu pozisyon için?
Hemen değerlendirelim Kirvem. 24. dakikada Beşiktaşlı Mustafa ceza sahasında Hataysporlu savunmacıyla ikili mücadeleye giriyor. Mustafa yerde kalıyor. Penaltı beklentisi var ama hakem devam diyor. Hataysporlu savunmacının Mustafa'ya temas ettiği görülüyor. Ancak bu temas normal bir ikili mücadele teması seviyesinde. Savunmacı topa doğru hareket ediyor. Kasıtlı bir itme veya engelleme yok. Mustafa da temasın etkisini biraz abartarak yere düşüyor. Kısa ve öz. Penaltı değil, devam kararı doğru. Temas var ama doğal mücadele kapsamında. Penaltı gerektirecek net bir faul veya itme yok.
O da bence zaten bayağı bariz olan bir pozisyondu. Bu maçtaki 3. pozisyonumuza geçelim. 35. dakikada Beşiktaş'a bir penaltı veriliyor. Sence bu pozisyonda penaltı kararının çıkması doğru muydu?
Çok uzatmadan söyleyeyim. Penaltı kararı tamamen doğru. Çünkü ceza sahası içinde Calvo'nun Rafa Silva'ya net bir şekilde müdahalesi var. O yüzden penaltı doğru bir karar.
Bence açıkçası penaltı yok burada. Niye diyecek olursanız şimdi Calvo orada ayağını Rafa Silva'nın önüne doğru uzatıyor ancak Rafa Silva biraz da kendi takılıyor. Bence ondan dolayı pozisyonda penaltı kararı çıkmasa da çok yanlış olmazdı. Ben penaltı göremedim açıkçası. Ama yine de fiziksel bir temas var. Bence penaltı için yeterli değil. Atıyorum orta sahada olsa frikik verilebilir ama penaltılık da değildi bence. ChatGPT'nin yorumuna bakalım, o ne demiş?
Hemen objektif şekilde değerlendiriyorum Kirvem. 35. dakikada Beşiktaşlı oyuncu ceza sahasında topla buluşuyor. Hataysporlu savunmacının müdahalesiyle yerde kalıyor. Hakem penaltı kararı veriyor. Hakem değerlendirmesi, Hataysporlu savunmacı topa müdahale edemiyor. Direkt olarak Beşiktaşlı oyuncunun ayağına temas ediyor. Temas net ve oyuncunun hareketini ciddi şekilde bozuyor. Oyuncunun düşüşü doğal, abartı yok. Penaltı kararı doğru. Topa müdahale yok, doğrudan ayakla temas var. VAR da doğru destek vermiş.
O da seninle aynı fikirde. Bugün ben sanırım hakem yorumlama konusunda biraz yanlışım diye düşünmeye başladım açıkçası. Bir diğer pozisyonumuz Beşiktaş'ın kazandığı ikinci penaltı. Burada karar doğru muydu?
Ya bu pozisyonun aslında kafa karıştıran unsur topun rakip oyuncudan sekip Hatayspor oyuncusunun koluna gelmesi. Ama zaten ilerleyen videolarımızda da buna benzer pozisyon var. Oraya değindiğimde söyleyeceğim zaten. Bu pozisyonda penaltı verilmesi doğru bir karar. Zaten buradaki sıkıntı top oyuncunun bileğinin iç kısmına değiyor. Yani oyuncudan sekip omzuna falan değse doğal olarak penaltı verilmezdi ama dirseğin iç kısmına değdiği için burada penaltı verilmesi doğru bir karardı bence.
Bence bu da bariz bir penaltı çünkü top senin de dediğin gibi hani hiçbir uzvundan sekmiyor, direkt eline çarpıyor ve eli oldukça açık bir pozisyonda. Bence ondan dolayı pozisyondaki penaltı kararı doğru. İlk pozisyonda her ne kadar hemfikir olmasam da ChatGPT'ye bakalım şimdi.
49. dakikada Beşiktaş atağında ceza sahasında bir elle oynama tespit ediliyor. Hakem VAR'ın uyarısıyla pozisyonu izleyip penaltı veriyor. Hataysporlu savunmacının kolu vücudundan açık bir pozisyonda, şut kısa mesafeden gelmiyor, savunmacının zaman tepkisi var. Kol doğal pozisyonda değil ve topun yönünü değiştiriyor. Bu durum FIFA'nın vücut hacmini artırarak topun yolunu kesmek kriterine uyuyor. Penaltı kararı doğru, kol açık, doğal olmayan bir büyüklük yaratılmış ve topun yönü değişmiş. VAR müdahalesi yerinde, Hakemin penaltı kararı doğru.
O da zaten biz aynı fikirde bu pozisyon için. Bu maçtaki son pozisyonumuza geçelim. Son pozisyonumuz Beşiktaş'ın 5. golünden önce 77. dakikada Semih Kılıçsoy bir ikili mücadeleye giriyor. Burada Semih Kılıçsoy faul yapıyor mu?
Ya pozisyona baktığımızda pozisyon golle bitti. Bence bu pozisyonda faul verilmesi ve golün geçersiz sayılması gerekiyordu. Çünkü Semih Kılıçsoy korner direğinin orada, top zaten Hataysporlu oyuncudaydı. Semih'e baktığımızda rakip oyuncuyu direkt itip topu almaya çalışıyor. Topu alıyor ama direkt olarak bir fiziksel temas olduğu için, ittiği için hatta aleni bir şekilde bu pozisyonda faul verilmesi gerekiyordu bence. Yani Semih Kılıçsoy biraz orada sınırları biraz zorluyor. İkinci kez rakip oyuncuyu devirdiğinde mesela ikinci pozisyon daha az faule yakın ama Semih Kılıçsoy'un ilk topu alma şekli kesinlikle faul. Bu sebeple de golün geçersiz sayılması gerekiyordu.
Her ne kadar Arroyo için özel bir an olsa da bence de bu pozisyonda gol iptal edilmeliydi. Çünkü Semih Kılıçsoy haddinden fazla sert giriyor rakibine. Bence ondan dolayı bu pozisyonda ilk pozisyon için faul verilmeliydi. Ya bence ondan dolayı bu pozisyonda bir faul var ve gol geçersiz sayılmalıydı. Zaten maç kopmuştu ama yine de bu kaçmamalıydı. Çünkü sonuçta rakip Hatayspor değil, atıyorum avarajda küme düşecek bir takım da olabilirdi. Şimdi ChatGPT'nin yorumuna bakalım.
Beşiktaş Hatayspor maçı 77. dakika sağ kanatta Kılıçsoy Hataysporlu oyuncu mücadelesi sonrası Hataysporlu yerde kalıyor, hakem devam ettiriyor ve Beşiktaş golü buluyor. Şimdi gerçek hakem analizi yapıyorum. Sağ kanat top Hatayspor savunmasına doğru atılıyor. Semih Kılıçsoy rakibinin yanında ona omuz omuza mücadele başlıyor. Semih rakibe çok hafif bir omuz teması yapıyor. Hataysporlu oyuncu bu teması abartarak yere düşüyor. Temas var ama çekme, itme ya da kurallara aykırı bir fiziksel müdahale yok. Hakem doğru bir şekilde devam kararı veriyor. Futbolun doğasında olan omuz omuza mücadele, Semih'in hareketi kurallara aykırı değil, faul yapacak şekilde ekstra bir güç kullanımı veya rakibin dengesini bozacak bir itme yok. Faul yok, gol temiz, hakemin devam kararı doğru, VAR'ın da müdahale etmemesi yerinde çünkü clear and obvious, açık ve bariz bir hata yok.
İnandırmak için arada İngilizce de konuşmuş. Bence bu pozisyonda ChatGPT ile farklı fikirdeyim açıkçası ya. Şimdi son olarak hakem değerlendirmesi yapalım. Beşiktaş Hatayspor maçının hakemi Adnan Deniz Kayatepe'ydi ve senin hakem için puanını alalım. 10 üzerinden değerlendir hakemi.
Teşekkür ederim. Şimdi notlarıma baktığımız zaman birinci pozisyon, ikinci pozisyon, üçüncü pozisyon, dördüncü pozisyon dahil hepsinde aynı fikirdeyiz. Bir tek Semih Kılıçsoy'un müdahalesi konusunda aynı noktada değiliz. Ama zaten maçta az pozisyon olduğunu düşündüğümüzde, 5 pozisyonun 4'ünde orta karar verdiğimizi düşündüğümüzde, yani maçta hani bir golü saymaması gerekiyordu bence. Hatta bu belki Hatayspor için kritik değildi ama belki başka bir rakip olsa daha kritik bir karar olabilirdi. Ondan dolayı ben 10 üzerinden 8 veriyorum hakeme.
Ben 10 üzerinden 3 verdim ama ben zaten çoğu pozisyonda farklı fikirdeydim. Sanırım 5 pozisyon konuştuk.
Üçünde farklı fikirdeydim ve bu 3 pozisyonun üçü de ciddi anlamda maçı etki eden pozisyonlar. Offside pozisyonu olsun, penaltı pozisyonu olsun, sonrasında offside pozisyonu olsun. Ben bu 3 pozisyonda da direkt hakem maçı etki ettiğini düşünüyorum. Ondan dolayı çok düşük puan verdim. Ama onun yanı sıra gözden kaçırmadığı bazı noktalar oldu ve maçın gerginliği artarken bazı bölümlerde maçı dengede tutmayı becerdi. Ondan dolayı ben de 10 üzerinden 3 verdim. Şimdi ChatGPT'ye bakalım. Eskiden biliyorsunuz canlı soruyorduk ancak geçen videoda sıkıntı çıktıktan sonra bir daha o riski alamayız. Şimdi biz soralım. Daha doğrusu açalım.
Maçın genelinde büyük bir hakem hatası yok. VAR müdahaleleri doğru yönlendirilmiş, pozisyonları doğru yorumlamış, maçın tansiyonunu iyi yönetmiş. 10 üzerinden 8 10.
8,5.
Neden? Çünkü tüm büyük kararları doğru verdi. İkili mücadelelerde oyunun akışını iyi yönetti. Ufak tefek faul standardı tutarsızlıkları olsa da çok hafif temaslarda bazı düdükler çalınabilirdi. Genel akışa ve kritik kararlara etki etmedi.
Herhalde ChatGPT ile en çok farklı düşündüğüm Var mısın programımızda bu oldu bu arada. Fenerbahçe Galatasaray videolarında hiç böyle olmamıştı. İlk defa bunda böyle oldu.
O zaman kapanışı da ben yapayım. Mehmet, yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli KG TV'cileri, bugün de Beşiktaş Hatayspor maçının tartışmalı pozisyonlarını sizlerle birlikte yorumladık. Siz de yorumlarda bizlere fikirlerinizi yazmayı unutmayın ve maç hakkındaki yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Hedefimiz 1000 abone, sizin de bu yolda bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. KG TV ile kalın.